Evet arkadaşlar, AYT konu anlatımı videolarımıza fonksiyonlar konusuyla başlıyoruz. Fonksiyonlar hem TYT hem AYT ortak konusu ama AYT'de çıkıyor, TYT'de çıkıyor. Bundan önce TYT oynatma listemizin sonlarındaki konular çoğu zaten hem AYT'de hem TYT'de çıkan konular. Permütasyon, kombinasyon, mantık, kümeler bunlar artık yani onlar ortak konu, yapacak bir şey yok. Hem TYT'de hem AYT'de çıkıyor. Ama fonksiyonlara kadar TYT diye düşünüp fonksiyonlardan sonra AYT'ye başlamış bulunmaktayız. Şimdi fonksiyonu önce tanımlamamız lazım. Fonksiyon şudur arkadaşlar. Bir önceki konumuzda kümeler konusunu anlatırken kartezyen çarpımı diye bir şey anlattık. Onu bilmek isteyenler orayı izleyebilirler. Çünkü kartezyen çarpımını bilmek gerekiyor fonksiyon anlamak için. Kartezyen çarpımı bir bağıntıdır arkadaşlar. Bir bağıntının, yani kartezyen çarpımının fonksiyon olabilmesi için iki tane şart vardır. Kartezyen çarpımı nedir? Kısaca hatırlayalım. Şimdi bir A kümesi vardı elimizde. 1, 2, 3 diyelim mesela. Bir de B kümesi vardı elimizde. 4, 5. Kartezyen çarpımı ne diyordu bize? A çarpı B demek. İlk sıralı ikililer vardı. İlk kümedeki bir elemanı, daha sonra her elemanı diğer kümedeki elemanla eşleştiriyorduk. Yani 1, 4, 1, 5, 2, 4, 2, 5, 3, 4, 3, 5 şeklinde. Şimdi bu kartezyen çarpımı fonksiyon değil. Peki bunun fonksiyon olabilmesi ne lazım? Birincisi ilk kümede, yani A kümesinde ki biz ona sonra tanım kümesi diyeceğiz. Boşta eleman kalmayacak. Zaten kartezyen çarpımının tanımı gereği boşta eleman kalmıyor orada zaten. Bütün elemanlar karşı kümedeki bir elemanla eşleşmelidir. Kartezyen çarpımında da zaten 1, 4, 2, 4, 3, 5 hepsi eşleşiyor. Problem kartezyen çarpımında şu. 1, 4 ile eşleştikten sonra 5'te de eşleşiyor. Ama fonksiyon olabilmesi için ilk kümedeki herhangi bir eleman, mesela 1, karşı kümedeki, ki ona biz değer kümesi diyeceğiz. Karşı kümedeki birden fazla elemanla eşleşmemelidir. Yani 1 ya 4'e gitmeli ya 5'e. 4'e gittiyse 5'e gitmemeli. 5'e gittiyse 4'e gitmemelidir. Ki bu kartezyen çarpımı bağıntısı fonksiyon olabilsin. Yani şöyle düşünebiliriz. Erkek adamın bir sevdiği olur arkadaşlar. 1 4'e 1 5'e farklı farklı şeyler olmaz. Böyle aklınıza tutabilirsiniz. Şimdi burada onu bir daha şöyle yapalım. Kümeler şeklinde çizelim. Yani o zaman şöyle bir şey olmuş oluyor. Şu A kümesi olsun. Bu da B kümesi olsun. Burası 1, 2, 3 olsun. Burası da 4 ile 5 olsun elemanları.
Şimdi burada farklı örnekle gidelim. 1 4'e gitsin, 2 5'e gitsin, 3 de 5'e gitsin. Bir iki eleman aynı elemana gidebilir arkadaşlar. Neden? Bir kızın 1000 sevdiği olur, bir kişi alır. Dolayısıyla gidebilir. Ama bu 1'den, 2'den ve 3'ten 2 tane ok çıkmayacak. Sadece birer ok çıkacak. Şimdi bu ne demek? Fonksiyonda bunu şöyle tanımlıyoruz. Bir tane buna biz F diyoruz ya da bir GH, bir harf veriyoruz. Yani F ile başlıyoruz. F, G, H diye gidiyoruz. Bunun bir sebebi yok. Fonksiyonun F ile başlamasından kaynaklanıyor sadece. Şimdi F, X demek şu demek olmuş oluyor. A'dan B'ye böyle gösteriyoruz. Tanımlı bir fonksiyon olmuş oluyor. Dolayısıyla biz bu A'ya tanım kümesi diyoruz. B'ye de değer kümesi diyoruz. Şimdi burada bunlar da ne olmuş oluyor? Tanımlayalım bunları da. F1 eşittir 4 şeklinde yazmış oluyoruz bunu. F2 eşittir 5. F3 de eşittir 5. Bu bizim bir fonksiyonumuz olmuş oluyor. Burada harita, yani denklem tam olarak gözükmemiş ama biz biraz sonra denklemlerle bu işi yapacağız. Yani F1'i nereye götüreceğimizi denklemlerle ifade edeceğiz. Burada oklarla ifade etmişiz. Şimdi dolayısıyla bu A'ya tanım kümesi, B'ye değer kümesi diyoruz. Şimdi burada bir de görüntü kümesi diye bir şey var arkadaşlar. O önemli. Görüntü kümesi diyelim B'de fazladan eleman varsa bakın mesela burada A 0, 1, 2, 3, B kümesi de 3, 5, 7, 9, 6. 0, 3'e gitmiş, 1, 5'e gitmiş, 2, 7'ye gitmiş, 3, 9'a gitmiş. Bu 6 burada boş kalmış. Değer kümesinde boşta eleman kalabilir. Nerede boşta eleman kalmayacaktı? Tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. Dolayısıyla bu 6 dışındaki, yani bizim f fonksiyonumuzun gittiği kümeye de biz görüntü kümesi diyoruz. Yani bu f A'dan B'ye bir fonksiyon. Bu B'ye değer kümesi derken bu fonksiyonların gittiği elemanların oluşturduğu kümeye ise görüntü kümesi diyoruz. Değer kümesi ile görüntü kümesinin arasındaki fark budur arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım, örneklere bakalım. Birinci örneğimiz diyor ki bize aşağıdaki Venn şemaları ile gösterilen eşleştirmelerin fonksiyon olup olmadığını bulunuz. Hangileri fonksiyondur diyor. Şimdi neye bakacağız? Öncelikle kontrol etmemiz gereken şey tanım kümesinde birinci kümede boş eleman var mı? Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5. Boş eleman yok. Her birine öyle ok çıkmış. Peki iki tane ok çıkan var mı? Yok. Her birinin bir sevdiği var. O zaman bu fonksiyon belirtir. Burada 3'ün boşta kalması, şu 3'ün boşta kalması fonksiyonla zeval vermez arkadaşlar. B şıkkına bakarsak bakın burada A'dan iki tane ok çıkmış. Hem K'ya hem L'ye gitmiş. Nereye gittiği belli değil. Dolayısıyla bu fonksiyon belirtmez.
Burada da şu 3 boşta kalmış. Dolayısıyla bu da fonksiyon belirtmez diyoruz arkadaşlar. İkinci örneğimize geçelim. Bu sefer bunları kartezyen çarpımı şeklinde bize göstermiş. Hangisi A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyondur diyor. Bakıyoruz. Şimdi A şıkkında 1A, 1B, 1C. 1 bir sürü yere gitmiş. 2 ve 3 de bir yere gitmemiş. Bir kere bu fonksiyon iki kere değil. Yani değil. B şıkkına bakarsam 1, 2, 3 evet hepsini kullanmışız. Ve hepsini birer kere kullanmışız. Bu fonksiyon. C şıkkının problemi ne? C şıkkında 1 var, A var. A burada ne işi var? A kümesinde A elemanı yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu da fonksiyon olmaz. 1C, 2C, 1A. Evet sıkıntı yok gibi gözüküyor ama burada 3'ü almamış. Dolayısıyla bu da fonksiyon değil. Burada da zaten A, B, B, C, D demiş. A kümesiyle alakası olan bir durum yok. Bu da fonksiyon değil A'dan B'ye. Dolayısıyla benim cevabım B şıkkı olmuş oluyor. Şimdi daha teorik kısımlara gelelim. Aşağıdakilerden hangileri fonksiyon belirtir diyor. Bir de denklemler vermiş bu sefer. İşte daha demin bahsettiğim harita. Burada ok üzerindeyken burada denklemle bizim nereye gideceğimiz belli oluyor. Ama daha o değer bulmaya geçmedik. Biraz sonra geçeceğiz. Buradaki olayımız bu fonksiyon belirtir mi belirtmez mi? Şimdi fonksiyon belirtmesi ne diyorduk demiştik. Bir tanım kümesinde boş eleman kalmayacak. Bir de iki yere gitmeyecekler. Şimdi bakalım. Bir tanım kümesinde ne zaman boşta, yani ne zaman tanımlanmaz? Mesela bir R, bu şöyle bakarsak. Şimdi şu fonksiyon tanımsız olduğu bir yer var mı? Ne zaman tanımsız olur bir rasyonel sayılı fonksiyon? Payda sıfır olduğunda değil mi? Demek ki x'e eksi 1 verdiğimde bu tanımsız oluyor. Yani bir yere gidemiyor. Eksi 1 reel sayıların bir elemanı mı? Evet elemanı. Dolayısıyla eksi 1 de bu fonksiyon tanımlı değil. Yani eksi 1 boşta kalmış. Dolayısıyla bu fonksiyon belirtmez. Fakat bunu şöyle yapsalardı. F R değil de R'den sadece şu eksi 1 elemanını çıkarıyorum. Oradan R'ye gitseydi bu fonksiyon belirtirdi. Yani tanımsız yapan bir değer varsa tanım kümesinde o fonksiyonu, o zaman o fonksiyondan çıkmış oluyor. Yani fonksiyon olmamış oluyor. Fonksiyon belirtmiyor. B şıkkına bakalım. Şimdi evet burada da pozitif tam sayılardan rasyonel sayılara gitmiş. X bölü x artı 3 diyor. Evet burada da hemen şunu diyebilirsiniz. Burayı 0 yapan değer var. Evet. Doğru var hocam. Eksi 3 hocam bunu 0 yapan değer. O zaman bu fonksiyon belirtmez derseniz yanılgıya düşersiniz. Neden? Çünkü eksi 3 benim tanım kümemde yok ki. Burası pozitif tam sayılar. Ben eksi 3 ile ilgilenmiyorum zaten. Dolayısıyla pozitif tam sayılar kısmında bunu tanımsız yapan bir değer yok. Peki ben pozitif herhangi bir tam sayı koyduğumda bu rasyonel sayı oluyor mu? Evet. İrrasyonel sayı olamaz zaten. Dolayısıyla bu bir fonksiyon belirtir diyoruz arkadaşlar.
C şıkkına bakalım. Demiş ki f tam sayılardan doğal sayılara gidiyor demiş. Şimdi baktığımız zaman bunun tanımımızı yapan bir değer yok. Evet doğru, fakat bakın şimdi bu tam sayı eksi 2 koyduğum zaman ben buraya ne olur? Yani eksi 2 bir tam sayı. Koyduğum zaman 3 çarpı eksi 2 artı 1'den eksi 5 olur. Nereye gitti? Eksi 5'e gitti. Eksi 5 doğal sayılar kümesinde mi? Değil. Boşluğa düştü. O zaman demek ki tam sayılarda bütün elemanlar için bu tanımlanamıyor. Dolayısıyla bu da fonksiyon belirtmez diyoruz arkadaşlar. Yani tanım kümesi ve değer kümesi önemli. Sorularda eğer sizi başka bir şey soruyorsa, fonksiyonel geniş bir konu işte fonksiyon çeşitlerinden tutun, bileşke fonksiyon, ters fonksiyon. Size başka bir şey soruyorsa yukarıda genelde şöyle bir ifade bulunur. F fonksiyonu verilen aralıklara tanımlı olmak üzere. Yani sen tanım kümesi uğraşma diyor o kısaca. Soruya odaklan diyor. Dördüncü soruya bakalım. Burada demiş ki bize yine bakın bu sefer fx eşittir 3x eksi 5. Biz buna bu fonksiyonun haritası deriz arkadaşlar aslında. Yani bizi götürdüğü yer ya da fonksiyon denklemi de diyebilirsiniz. Bir tanım kümesi vermiş 2, 4, 6. Reel sayılara gidiyormuş. Yani değer kümesi reel sayılarmış. Değer kümesi bu. Daha demin bahsetmiştik. Bize neyi soruyor ama? Görüntü kümesini soruyor. Görüntü kümesi neydi arkadaşlar? Fonksiyonun değer kümesi içerisinde gittiği elemanlar. Dolayısıyla tek tek tanım kümesindeki 2'yi, 4'ü, 6'yı ve her birinin tanımlı olması lazım bu tanım kümesinin. Bu fonksiyonda denklemde yerine yazacağız. Yani f2 3 çarpı 2 6 eksi 5'ten 1. F4 3 çarpı 4 12 eksi 5'ten 7. F6 3 çarpı 6 18 eksi 5'ten 13. Yani benim görüntü kümem 1, 7 ve 13 olmuş oluyor. Yani bunu şöyle biraz daha şöyle anlatmam gerekirse. Elimde bir A kümesi var. 2, 4 ve 6 var bunun içinde. Başka bir şey yok. Burada ise kocaman bir reel sayılar kümesi var. 2 buradan 1'e gitmiş. 4 buradan 7'ye gitmiş. 6 buradan 13'e gitmiş. Bunun dışında bir sürü burada 2, 5 hatta kök 2 falan var. Reel sayılar hepsi bunların. İşte bu reel sayılar değer kümesi iken şu gittikleri görüntü kümesi olmuş oluyor. Şimdi burada bir fonksiyon tanımını yaptık. Şimdi tanımlanabilecek fonksiyon sayısı diye bir konu var. Alt başlık var. Bu aslında biraz permütasyon ve sayma konusunu bilmeniz gerektiren bir konu. Bilmiyorsanız oraya bir göz atabilirsiniz. Bu ezber yöntemi arkadaşlar. A ve B iki küme olsun. S, A, S, B işte üzerine N üzeri M şeklinde bir fonksiyon yazılabilir. Bu ezber çünkü bazı şartlar sunabilirler size bu sorularda. O yüzden mantığını anlamamız daha mantıklı. Şimdi mantığını anlatacağım ben soruyu çözerken.
Şimdi A kümesi 3'e tam bölünebilen rakamlarmış. Yani 0, değil mi? 0 da sonuçta 3'e tam bölünür. 3, 6 ve 9. B kümesi ise A, B, C. Yani A kümesinde 4 tane eleman var. B kümesinde 3 tane eleman var. Şimdi hemen formüle bakacak olursak zaten şurada ne diyor? N üzeri M, yani 3 üzeri 4 gibi olmuş oldu. Ha, burada bir soru daha varmış. Önce bunu çözelim. O soruyu atlamayalım. Şimdi hatta hemen formülde gördüğümüz için. Şimdi burada 4 eleman var. Burada 3 eleman var. Formül bize ne diyor? N üzeri M diyor. Yani 3 üzeri 4 olmuş oluyor. 81 olmuş oluyor. Peki bu neden 3 üzeri 4? Onu anlatalım bu soru üzerinde. Şimdi bir elemanı F1 kaç farklı değer alabilir? 2 alabilir, 5 alabilir, 8 alabilir değil mi? Yani 3 farklı yere gidebilir. 4 de 3 farklı yere gidebilir. 7 de 3 farklı yere gidebilir. 10 da 3 farklı yere gidebilir. Dolayısıyla bu 3 üzeri 4 olmuş oluyor. 81 tane fonksiyon yazabilirim. Burada kafanızda karıştıran şey şu, onu ben biliyorum. Şöyle, şimdi hocam diyorsunuz ki F1 eşittir 2. Bu bir fonksiyon. F1 de 8'e gider, F1 de 5'e gider, 3 tane. Hayır, öyle değil. Bakın. Bu komple bir fonksiyon tanımlama. Yani şunu demek istiyorum. F1 2'ye gitti diyelim. F4 de 2'ye gitsin. Olabilir. F7 5'e gitsin. F10 da 8'e gitsin. Arkadaşlar. Bu komple bir tane fonksiyon tanımlama. Yani buradan bir tanesinin değerini değiştirdiğim zaman mesela F1'i ben 5'e götürüp diğerleri aynı kaldığı zaman 2, F7 eşittir işte 5, F10 eşittir 8. Bu da başka bir fonksiyon. Bu gruplardan 81 tane yazabiliyorum. Yani bu bir tanesi bir fonksiyon değil. Bazen bunu arkadaşlar böyle düşünüp 4 tane diyor. Hayır. Bu komple grup halinde bir fonksiyon tanımlama. Dolayısıyla bundan bir tanesini de değiştirince fonksiyon değiştiği için bundan bizim 81 tane yazabiliyoruz. Şimdi daha demin atladığımız soruya gelelim. Dolayısıyla burada da 4 tane eleman var. Burada da 3 tane eleman var. Yine aynı mantık. 0, 3 tane yere gidebilir. Her biri 3 tane yere gittiği için 3 üzeri 4'ten yine 81 oluyor bunun cevabı da. Bu da kaç farklı fonksiyon yazılabilir sorusuydu. Bunun birkaç farklı soru tipleri de var. Onu ileride biraz daha kafanızı karıştırmak istemiyorum çünkü şu anda fonksiyon tanımlamak daha önemli. İleride soru şeklinde çözeceğiz onları da. Şimdi fonksiyon değer bulma aslında bizim TYT'de en çok sorulan yer burası. AYT'de biraz daha grafik soruyorlar. Ve bileşke ters fonksiyon kısmını soruyorlar. TYT'de ise burayı daha çok soruyorlar. Şimdi bu ne demek? İşte bu fonksiyon değer bulmayı biz haritalarla, yani şu 3x eksi 5 demiş sol tarafta. Haritalarda Değerlerini buluyoruz. Bunu uyguluyoruz sadece. Farklı bir şey değil aslında ama bunun farklı birkaç soru tipi var. Mesela bu örneğin basitinden başlayalım. Ne demek? Fx eşittir 2x artı 5 ise f3 kaçtır derse bize ne yapacağız? Burada x gördüğümüz yere 3'ü yazacağız. O zaman 2 çarpı 3 artı 5'ten bunun cevabı, yani f3 şöyle yazalım. Bunun cevabı ne olmuş oluyor? 11 olmuş oluyor. Şimdi şöyle bir şey var burada, çok önemli. Bu cümleyi unutmayın. Fonksiyon adam gibi adamdır. Herkese aynı davranır. Bu cümle çok önemli. Basit bir cümle ama fonksiyon değer bulma sorularında hayat kurtaran bir cümle. Yani ben buraya 3 yazdığım zaman 2 ile 3 çarpı 5 ekliyorum ya. Ben buraya a yazarsam 2a artı 5 olur. Ben buraya elma yazarsam 2 elma artı 5 olur. O yüzden ne yazarsam fonksiyon benim daima herkese aynı davranır. Yani adam gibi adamdır, eğilip bükülmez, herkese aynı davranır. Bunu unutmuyoruz. Yeri geldiği zaman hatırlatacağım ben size. Takip ederseniz beni. Şimdi fx eşittir 5x eksi 4 diyor. F2x artı 1 nedir? He, ne demek istiyor yani? İçeri 2x artı 1 yaz. Bana da fx'in denklemini vermiş. Yani ben şu x yerine, şuradaki x yerine 2x artı 1 yazacağım. Dolayısıyla buradaki x yerine de 2x artı 1 yazmam lazım. Yani f2x artı 1 eşittir 5 çarpı 2x artı 1 eksi 4 olmuş oluyor. Ya ne demiştik? Bakın daha demin söylemiştim. Fonksiyon herkese aynı davranır. Burada x'e de aynı davranıyor. X'e ne yapıyor? 5 ile çarpıyor, 4 çıkarıyor. O zaman 2x artı 1'e de aynı şey yapacak. Onu 5 ile çarpıp sonra 4 çıkaracak. Dolayısıyla f2x artı 1 5 çarpı 2x 10x artı 5 eksi 4'ten artı 1 olmuş oluyor f2x artı 1. 8. sorumuz da böyleydi. 9. sorumuza geçelim. Şimdi burada ne demiş? Burada da f2x artı 3'ün denklemini vermiş bize, f5'i soruyor. O zaman ne yapmam lazım? Şu içeriği 5 yapmam lazım. Burayı 5 yapmak için 2x artı 3 eşittir 5 yapmak için x'e ne yazmam lazım? Bakıyorum 2x eşittir 2, x eşittir 1. X'e 1 yazarsam orası 5 oluyor. O zaman komple burada da x'e 1 yazmış olacağım. Yani f5, x'e 1 yazınca 5 oldu. 1'in karesi artı 3 çarpı 1 eksi 5'ten 4 eksi 5'ten eksi 1 olmuş oluyormuş arkadaşlar. 10. soruya geçelim. Yine burada aynı mantık. Bu sefer bize K'yı sormuş. Şimdi ne diyor? F4 5'e eşit. Ve bana yukarıda 3x artı 7'yi denklemini, fonksiyonu vermiş. Yani şimdi içeriği 4 yapınca burayı 5'e eşitleyeceğim sağ tarafı. O zaman orayı 4 yapmak için bakalım x'e ne vermem lazım? 3x artı 7 eşittir 4 ise bunu direkt göremiyorsanız böyle denklem yazacaksınız arkadaşlar. İşte o yüzden biz aslında burada araya gireceğim. O yüzden biz aslında AYT'yi hemen direkt başlamıyoruz. Çünkü bazı TYT konularına hakim olmanız lazım. Şimdi siz denklem çözme bilmezseniz AYT yapamazsınız. Çünkü AYT için denklem çözme var. Dolayısıyla onlara hakim olmanız lazım öncelikle. O zaman 3x 7, yani burada mesela bir de oturup işte 7 buraya eksi geçer diye anlatırsak fonksiyonu mu anlayacaksın, denklem çözmeyi mi anlayacaksın? O yüzden buna hakim olman lazım. Eksi 3, dolayısıyla x buradan eksi 1'miş. Demek ki x'e eksi 1 verince şurada içerisi ne oluyormuş? 4 oluyormuş. F4. O zaman burada da x'e eksi 1 vermem lazım. Eksi 1 eksi k oldu. Bu da neye eşitmiş F4'te? 5'e. O zaman bu da eşittir 5. O zaman şu denklemden k'yı bu tarafa 5'i bu tarafa atarsam eksi 1 eksi 5 eşittir k'dan. K eşittir eksi 6 olmuş oldu arkadaşlar. 11. soruya bakalım. Şimdi burada bu soru aslında buraya erken ama burada da hislerimizle bu soru yapabiliriz. Normalde bu soru ters fonksiyonu öğrendiğiniz zaman daha kolay yapılacak bir soru. Ama burada da hislerimizi yapabiliriz. Yani x eksi 2, şurada x yerine ne yazarsam burayı x'e çevirmiş olurum. Değil mi? Mesela x artı 2 yazarsam orada x yerine x olmuş olmaz mı? Demek ki bakın ben burada x yerine x artı 2 yazdım ya. O zaman burada da x yerine x artı 2 yazacağım. 3 çarpı x artı 2 olmuş olacak. Dolayısıyla ne oldu? Fx 2 ile eksi 2 birbirine götürdü. 3x artı 6 olmuş oldu. Burada hislerimizle bunu bulduk. Yani x'in yerine ne yazarsam şurada x'in yerine ne yazarsam burası komple x olur diye düşündük. X artı 2 yazarsam x'ler birbirini götürür dedik. O x artı 2'yi ters fonksiyon konu başlığını öğrendiğimiz zaman daha kolay öğreneceğiz. Daha kolay bulacağız daha doğrusu. Evet, 12. soruya bakalım. Şimdi bu soru, bu da yani fonksiyon türleri var arkadaşlar. Bir sonraki videomda anlatacağım. Birebir fonksiyon, içine fonksiyon, artan fonksiyon, doğrusal fonksiyon gibi. Bu bazen bazı öğretmenlerimiz bunu fonksiyon türleri içerisinde anlatıyor. Ben burada anlatmayı tercih ediyorum. Biz buna parçalı fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Şu sağdaki bilgi ışığında hangisini kullanacağımıza biz karar veriyoruz. Yani x 2'den büyük eşitken fonksiyon denklemi bu x kare eksi 5 oluyormuş. X 2'den küçükken fonksiyon denklemi x eksi 1 bölü 2 oluyormuş. Yani fonksiyonun belirli şartlar altında farklı yerlere götürüyor bizi. O zaman f2'ye baktığımız zaman 2 şimdi ne? 2'den büyük eşit değil mi? O zaman bunu kullanacağız. O zaman f2 2'nin karesi eksi 5 olmuş oluyor. Artı f eksi 1 için ise bunu kullanacağız. Çünkü eksi 1 2'den küçük. O da eksi 1 eksi 1 bölü 2 olmuş oluyor. Yani bu 4 eksi 1. Bu da eksi 2 bölü 2'den bu da eksi 1. Dolayısıyla eksi 1 ile eksi 1 toplarsak cevabımız eksi 2 olmuş olur. Evet, bu da bir parçalı fonksiyon. Çözelim tekrar pekiştirme amacıyla. F3 A'ya eşitmiş arkadaşlar. Şimdi F3 için biz hangisini kullanacağız? Bunu kullanacağız değil mi? Çünkü x 1'den büyük diyor. Ve 3 de 1'den büyükse bunu kullanacağız. Demek ki 5 eksi 2 çarpı 3 A'ya eşitmiş. O zaman ne oldu? A dediğim şey eksi 1 oldu. Doğru mu? Şimdi bana FA'yı soruyor. Yani f eksi 1'i soruyor.
F eksi 1 için de kimi kullanacağız? Bunu kullanacağız. Eksi 1'in karesi artı 1'den eksi 1'in karesi 1 olduğu için 1 artı 1'den cevabımız 2 olmuş oluyor. Şimdi bu soru tipleri ise yine bir fonksiyonda parçalarken ben her şeyi parçalamayı doğru bulmuyorum. Yani her durmadan başlık atmayı doğru bulmuyorum. Yani buna kitaplarda ya da başka bir yerlerde merdivenli işlemler diye karşınıza çıkabilir fonksiyonlarda. Şimdi bakın bu soru tipleri nasıl yapılıyor? Şimdi f2x, fx artı 3'müş. F2'yi vermiş bize, F8'i soruyor. Demek ki f2 kullanarak F8'e doğru gitmem lazım. Merdiven demesinin sebebi bu. Şimdi F2'yi ben nereye yazayım sizce? Yani ne yapayım diye düşünürseniz. Şimdi ben 2'den 8'e gideceğim ya. Dolayısıyla 2'den büyük şeylere doğru gitmem lazım. Yani gidip ben hocam burası f2x. Ben x'e 1 yazarsam burası 2 olur. Doğru. Ama o zaman ne yaparsın? Burada bir de f1 işin içine girer. Ben aşağı gitmek istemiyorum. Fazladan bir fonksiyon, fazladan bir yük bana biner. Dolayısıyla ben öyle yapmayayım da bu x'e 2 diyeyim. Dolayısıyla x'e 2 dersem oradan başlayayım yani. X'e 2 verdiğim zaman 2x ne olacak? 4 olacak. Demek f4 eşittir f2 artı 3'müş. O zaman f2 de bana vermiş bak başlangıç noktamı 5. Buraya 5 yazarsam f4 ne olur? Burası 5 olduğu zaman f4 8 olur. Şimdi bu sefer x'e 4 yazarsam f2 çarpı 4 8 eşittir f4 artı 3 olmuş oluyor. F4'ün 8 olduğunu biliyorum. O zaman F8 F4'ün yerine 8 yazarsam 8 artı 3'ten 11 olmuş oluyor arkadaşlar. Biz buna merdiven işlemler diyoruz. Şimdi burada başka bir soru örneği var merdiven işlemlerin. Şimdi şöyle bakalım. Tam sayılar kümesine tanımlı bir fx fonksiyon için fn-2, fn artı 5'e, fn artı 3'te fn artı 2 eşittir sağlanıyor. F4'ün 7 olduğunu bildiğine göre f8 nedir? Şimdi ben 4'ten 8'e gitmem lazım. Bakın burada da bir eksi 2 çıkarabiliyorum. Bir de 3 ekleyebiliyorum. Şimdi 8'e ben 4'ten nasıl varabilirim? Onu düşüneceğiz. İlk durmadan çıkarsam olmaz. O zaman önce bir ekleyeceğim. 3 eklersem 7 olur. Olmadı. Bir daha 3 ekleyeyim 10 olur. 10 oldu. Şimdi çıkarmam lazım. 2 çıkarsam 8 olur mu? Olur. Demek ki o zaman şöyle yapacağım. Şimdi buraya önce bir 4 yazacağım. Ne oldu 4 yazınca? F7 değil mi? 4 yazdım şuraya. N'ye? F4 artı 2 olmuş oldu. Yani F4'de ben 7 olduğunu biliyorum. O zaman F7 ne oldu? Buraya 7 yazdığım zaman 9 olmuş oldu. Şimdi F7'den F10'a gidelim bir de. 7 yazdığımız zaman tekrar buraya. 7 artı 3'ten F10 eşittir F7 artı yine 2. F7 kaçtı bulmuştum ben? F7'yi 9 bulmuştum. 9 yazarsam F7 yerine 11 olmuş oluyor. Yani F10'u 11 buldum arkadaşlar. Şimdi F8 bulmak için şunu kullanabilirim değil mi? 10 yazarsam n yerine 10 eksi 2'den F8 eşittir F10 artı 5. Ben F10'u da 11 bulmuştum. O zaman 11 artı 5'ten ne oldu? 16 oldu benim F8'im. İşte bu tip işlemlere biz merdiven işlemler diyoruz arkadaşlar. Şimdi şu soru tipine bakalım. Demiş ki bize yukarıda 3 tane fonksiyon vermiş. Yukarıdaki fonksiyonun hangileri şu aşağıdaki eşitliği sağlar diyor. Şimdi bakın. Birinci öncüle bakalım. Fx 3x'miş. Ne demiştik biz? Fonksiyon herkese aynı şekilde aranır. Şimdi o zaman önce fa artı b'yi bulacağız. Fa artı b birinci öncül için bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yazayım. X yerine a artı b yazarsam 3 çarpı a artı b olacak. X yerine 3 yazacağım. O zaman 3 çarpı a artı b. Bu fa artı b. Şimdi fa'yı ayrıca bulayım. Fa dediğim şey ne? O 3a. Doğru mu? Fb dediğim şey ne? O da 3b. Şimdi fa ile fb'yi topladığım zaman ne oldu o zaman? 3a artı 3b mi oldu? 3a artı 3b buna eşit mi? Evet, tam olarak eşit. Çünkü bunu dağıttığım zaman bu da 3a artı 3b oluyor. Dolayısıyla bu bir benim istediğimi sağlıyor. 2'ye bakarsak, onu da şuraya yapalım, burası boş. 2'ye bakarsak, şimdi f önce a artı b'yi bulalım. F a artı b dediği şey a artı b'nin neyi? Karesi. Fa ne? A kare. Fb ne? B kare. Fa artı B ne? A kare artı B kare. Peki A kare artı B kare A artı B'nin karesine eşit mi? Hayır değil. Ne münasebet. Bu A kare artı 2AB artı B kare değil mi? Bunun açılımını unutmuyoruz. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Bu sağlamamış oldu. Üçüncü öncüle bakarsak yine F A artı B'ye bakıyoruz. F A artı B nedir? 2 üzeri A artı B. F A nedir? 2 üzeri A. FB nedir? 2 üzeri B. FA artı B nedir? 2 üzeri A artı 2 üzeri B. Bunu yapamıyoruz değil mi? Çarptığımız zaman üstüne topluyorduk. Unutmuyoruz. Bu 2 üzeri A artı 2 üzeri B 2 üzeri A artı B eşit değil mi? Hayır, ne münasebet değil. Dolayısıyla yalnız bir bu eşitliği sağlamış oldu arkadaşlar. Son sorumuz. Fx artı 1 3x eksi 6 artı f2x eksi 1 eşitliği sağlanıyor. Buna göre işte bakın karışık bir şeyler vermiş aslında bize. Ama merdiven işlemler arkadaşlar. Bakın bu bizi buraya götürür. Bana F4'ü vermişim. Önce F4'ü bir yerde bulalım. Nerede bulalım sizce? Bence Şurada bir bulmaya çalışalım. Yani x yerine ne yazacağız? 3 yazacağız. X yerine 3 yazınca ne oluyor? Burası f4 oluyor. Eşittir. X yerine 3 yazacağız. Unutmuyoruz. 3 çarpı 3 9 eksi 6'dan 3 artı 3 yazdığımız için f kaç oldu? 5 oldu. Bakın büyüdük. Biz de büyümek istiyorduk zaten. Tamam. F4 25. O zaman F5 ne olmuş oldu? F4'e 25 yazarsam F5 ne olmuş oldu? 3 çıkarırsam 22 değil mi? Çünkü burası 22 olsun ki topladığım zaman 25 olsun. Tamam. Şimdi F5'i biliyorum. O zaman x yerine 4 yazayım. X'e 4 yazınca F5 oldu burası. Eşittir 3 çarpı 4 12. Eksi 6'dan 6. Artı ne yazmıştım? 4 yazmıştım. 2 çarpı 4 8 eksi 1 7. Bakın hala büyüyorum. Güzel. F7. Hedefime doğru ulaşıyorum. F5 22 idi. O zaman 22'den şu kırmızıyla gösterelim. Bu 22 idi. Burası 6. O zaman F7 ne olması lazım? 22'den 6'yı çıkarırsam 16 mı olması lazım? Demek F7 16'ymış. Evet 16'ymış. Şimdi 7 olması için x'e 6 koymam lazım. X'e 6 koydum. F7 oldu burası. 3 çarpı 6 18 eksi 6 12 oldu. Artı 6 koymuştum. 12 2 çarpı 6 12 eksi 1 11 oldu. Bakın F11'e ulaşmış oldum. F11. F7'yi kaç bulmuştuk? 16 bulmuştuk. Ve burası 12. Artı o zaman bunun ne olması lazım? 4 olması lazım. Demek ki F11 4'e eşitmiş diyoruz arkadaşlar. Fonksiyonun ilk kısmı bu şekilde. Tanımı ve değer bulma kısmını işledik. Alt başlık olarak eğer bilmek isterseniz. Bundan sonraki videomuzda fonksiyon türlerini işleyeceğiz. Görüşmek üzere.